Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere dün Adana'ya gitti. Şahmeran dizisinin çekimleri için bir araya gelen oyuncu Burak Deniz ve Ramazan Demir birlikte birbirinden özel fotoğraflar paylaştılar. Netflix'te yayınlanan e, Şahmeran dizisi de yoğun ilgiyle bekleniyor. Herkes diziyi merak ediyor. Tabii ki Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını dizisindeki oyunculuğu ise herkesin ilgisini çekmiş durumda. Eğer sizler de yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni fotoğraflar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.